Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni dönemde Cumhurbaşkanlığına her zaman başladığı gibi göreve geldiğinde, seçimi kazandığında her zaman yaptığı gibi devletin de geleneği olduğu üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ziyaretini gerçekleştirdi ve onu Ersin Tatar aynı zamanda da tören bölüğü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde karşıladı. Cümleler birbirine benziyordu. Bir yandan bugün kravat seçimi de her iki liderin de beyaz gömlek üzerine kırmızı kravatlarıyla dikkat çekiciydi. Cumhurbaşkanı dedi ki adada Kıbrıs Türk'ü hiçbir zaman azınlık pozisyonuna düşmeyecek, düşürmeyeceğiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti lideri Ersin Tatar da Kıbrıs'ın varoluş mücadelesinin her zaman anavatan Türkiye ile uyum içinde ilerleyeceğini biliyoruz dedi.
Kıbrıs meselesinde Türk tarafı her zaman yapıcı ve sonuç odaklı tutum benimsemiştir. Adanın kadim ve asli unsuru, özellikle Kıbrıs Türklerinin haklı talepleri açık ve nettir. Kıbrıs Türk'ü asla azınlık olmamıştır, olmayacaktır. Kıbrıs Türklerinin müktesep hakları olan egemen eşitlikleri ve eşit uluslararası statülerinin teyidi bizler için olmazsa olmazdır. Müzakere masasına geri dönülecekse bunun yolu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasından geçmektedir. Barıştan başka çıkış yolu yoktur. Ve barışı eğer engellemek isteyenler olursa o zaman farklı proje uygulamasına geçmek zorunda kalırız.
Mavi Vatan şu anda Sayın Cumhurbaşkanım emin ellerdedir. Kıbrıs Türk halkı egemenlik hakkı ile, varoluş mücadelesiyle her zaman ana vatanımız Türkiye Cumhuriyeti ile bir uyum içerisinde. Sizlere istişare ederek milli politikamızın oluşturulmasında aramızdaki bu dayanışmanın fevkalade önemli ve değerli olduğunu düşünüyorum.